Türkiye bir hukuk devleti değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Neden? Bir hukuk devletinde savcı gözaltı kararı verdikten sonra basın bülteninde iddianamesini yayınlamaz. Bakın biz bunu görüyoruz bu ülkede maalesef ki. Bir hukuk devletinde alt sınırı bir yıl olan bir suçtan bir gazeteci tutuklanmaz. Bir hukuk devletinde Beşiktaş Belediyesi'nde hiçbir somut delil yokken o belediye başkanı tutuklanmaz. Şimdi belediyelerin terörle ilişkilerini ortaya koyuyorsunuz. Gelin 2004 demiyorum, 1999'dan bugüne kadar okyanus ötesine giden, Fethullah Gülen'le görüşen, ona para yardımı yapan, Türk olimpiyatlarında onu öven, ona konuşana hakaret eden herkesi yargılayın. Bakın gelin komisyon kuralım. Gelin komisyon kuralım. Hemen burada bir komisyon kuralım. Tüm belediye başkanlarının bugüne kadar ilişkilerini ortaya koyalım. Eğer bizim belediyelerimizden herhangi bir terör örgütüne bir kuruş yardım yapan varsa yargılayın. Biz onu partide tutmayız. Ama bu iş iftirayla olmuyor, algıyla olmuyor. Türkiye hukuk devleti demesi kolay. Bakın İçişleri Bakanlığı'nın müfettişlerinin belediyelerimizle ilgili yüzlerce usulsüzlük raporu var. Niye bir sabah 6'da onların kapısı çalınmıyor? Ya soruyorum, niye çalınmıyor? Siz Adalet Komisyon Başkanısınız. Sayın Başkan, bu ülkede muhalefetin tüm belediye başkanları yargılanır. Bak, arkamdaki konuşuyor. Arkamdaki konuşan arkadaş, babası belediye başkanı, yıllarca Fethullah Gülen'i
Öncelikli olarak tüm meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Hukuk konusuna girerek cevabı vereceğim. Şimdi tabii balya balya paralar araştırılmasını istiyorsunuz. Beşiktaş'ta 1 milyar TL'ye verilen satılması gereken benzinliğin 500 milyon TL'ye satılmasını, araştırılmasını istemiyorsunuz. Ankara'da tabut ihaleleri oluyor, vurgun oluyor, araştırılmasını istemiyorsunuz. Bakın bir dinleyin. Şimdi siz kalkıyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde otobüslerle ilgili olarak yapılan ihalelerdeki vurgunlar araştırılmasını istemiyorsunuz. Şimdi şunu sormak istiyorum. Yani burası bir hukuk devleti ise sizin de bir yanlışınız varsa bunların da araştırılması lazım ki Beşiktaş Belediye Başkanınıza 38 tane soru soruldu Ali Mahir Bey. 38 tane sorulan soruya bu soruların cevabını bilmediğini, bunu kendi bürokratlarına sorulması gerektiğini cevabını söyledi. Peki siz kapının önünde bu soruları belediye başkanınız bilmezken siz cevaplarını nereden biliyordunuz? Çok merak ediyorum. Birincisi bu. Gelelim diğer konuya. Ya şimdi toplum istiyor ki bu sizin delegelerinizle ilgili konular araştırılsın.
Bu şaibeli durumlar araştırılsın. iPhone'a mı satıldı, paraya mı satıldı, nereye satıldı bu delegeler? Bunlar araştırılsın. Gelelim senin konuna. Melih Gökçek 500 adet soruşturma geçirdi belediye başkanlığı döneminde. Belediye başkanlığı bittikten sonra da 20 tane soruşturma geçirdi. Ya bu adam soruşturma geçirirken hepsine gidip ifade veriyor da sizinkilerle ilgili bir soruşturma geçirdiği zaman siz bu konularla ilgili gitmeyecek misiniz? Bu konularla ilgili ifadenizi vermeyecek misiniz? Allah aşkına böyle bir durum olabilir mi? Böyle bir hukuk devleti olabilir mi? Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Başarır. Yeni bir sataşmaya mahal vermeyelim.
Şimdi sayın milletvekilleri, baştan başlayalım.
Sayın Zengin, ben konuşmayı dinledim. Bir saniye. Sayın Zengin, ben konuşmayı dinledim. O nedenle sataşma olup olmadığı hepimizce aşikardır. Ben de Sayın Başarır yerinden söz verdim. Etti zaten, etti Sayın. Sayın Zengin etti yerinden, talep etti, öyle verdim. Buyurun, buyurun Sayın Başarır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bir, bu ülkede kim yolsuzluk, kim yetim hakkı yerse yargılansın, Allah da belasını versin. İki, Beşiktaş Belediye Başkanımızla ilgili sorulan sorulara gelince, bu soruların hepsini biz görebiliyoruz çünkü sorulan sorularla ilgili gizlilik kararı yok. Eğer somut, net, bir tek yolsuzlukla ilgili o savcı delil koyduysa bana yazıklar olsun. Yok arkadaşlar, ama bu böyle olmaz, bakın gelin. Ben bir kez daha teklif ediyorum bunu. Ali Mahir Başarır'ın milletvekili olduğu günden bugüne kadar sizlerin, tüm belediye başkanlarının, benim belediye başkanlarının gelin mal varlığını araştıralım. Namuslu insanlar, siyasetçiler bunu yapar. Şimdi Osman Gökçek, sen bir televizyon kanalının sahibisin. Soruyorum. Sen 600 milyonluk bir malikanede oturuyorsun. Sana soruyorum. Sen bunu nereden buldun? Şimdi bunu sormayacaksın Osman Gökçek'e. Sabah 6'da Osman Gökçek mışıl mışıl battaniyesine sarılıp yatacak. Hiçbir suçu olmayan Rıza Akpolat gözaltına alacak. Ya yazıklar olsun. Böyle şey olur mu? Gelin hepimizi gelin sorgulayalım. Ali Mahir Başarır'ı, ailesini, kayınpederini, eşini, yeğenlerini, 7 sülalemi araştırın. Eğer benim siyasetten sonra mal varlığımda ailemin, benim artış varsa ben bugün istifa ederim. Ama inan Osman Gökçek, senin durumundan insanlar istifra ediyor.
Ya 100 kere anlattım, anlamakta güçlük çekiyorsun. Beyaz TV benim değil diyorum, hala elinde bir delil yok, var diyorsun. Bu bir. İki, 600 milyonluk ev var diyorsun. Ben diyorum ki gel sana bunu 500 milyona verdireyim, kime istiyorsan bütün parayı da Mehmetçik Vakfı'na bağışlayayım. Kabul ediyor musun? Hepsini. Hepsini. Bak geçtik. Geldi bir dakika 3. 3. Ya Allah aşkına değerli milletvekilleri, bunu söylemek istemiyorum. Geliyor bana arka tarafta diyor ki babana rica et benim hakkımda tweetler atmasın. Ben de diyor bir dakika ben de diyor babanla ilgili kürsüde konuşmayayım diyor. Sonra geliyor burada tekrar bu konuları açmaya çalışıyor. Bunu da bütün kamuoyunu bilmesini istiyorum. Gelelim 3. Senin Mezitli Belediye Başkanı ile birlikte Bodrum'da kayınpederinin ait olan evde ikiniz yan yana mı oturuyorsunuz? Bir dakika, niye senin kayınpederinin evinde oturuyor? Mezitli Belediye Başkanı. Peki niye oturuyor? Soruyorum. Mezitli Belediye Başkanı ile aranda nasıl bir ilişki var? Oradaki arsa artışları ile ilgili aranda nasıl bir ilişki var? Çıkacaksın, bunları da anlatacaksın sevgili Ali Mahir. Bak bunları anlatacaksın. Bütün aziz millet bilecek. Şimdi burada bu kadar milletvekili arkadaşım var. Mezitli'deki yapılan işleri bu arkadaşlarının çoğu biliyor. Ya beni CHP'li milletvekili arkadaşlar, abiler arıyor. Senin Mezitli'deki yaptığın işleri bana anlatıyor. Senin ne yaptığını herkes çok iyi biliyor. Bak bunları çok iyi bileceksin. Gelelim bak gelelim. Bak Ali Mahir, evin diyorsun 600 milyon, 500'e ver hepsi diyorum şeye gitsin Mehmetçiğe, kabul etmiyorsun. Nasıl yapacağız? Evet gel diyorum 500 ya 100 milyon senin işin iyi bir kar olur, verelim diyorum. Onu da Mehmetçik Vakfı'na kiralıyor, verelim diyorum, satın alalım diyor. Onu da kabul etmiyorsun. Ama şunu unutma. Şimdi bana bu da arkada geldin. Ya babam benim için dedi tweetleri atmasın. Ben de dedim vallahi kürsüde bir daha ismini geçirmeyeyim dedim. Ama geldin yine burada sataşmaya kalktın. Bunu da bütün Cumhuriyet Halk Partiler bilsin. Şerefimi temin ederek söylüyorum.
Buyurun. Yeni bir sataşmaya mahal vermeden, şahsiyete uğraşmadan lütfen cevapları verin.
Ben kendisiyle kürsü arkasında bir kez karşılaştım. Sadece bana dedi ki babamla ilgili bana bunları söyleme. Ben babamın günahını çekmek zorunda değilim dedi. Aynen konu bu. Gelelim. Bodrum'da benim kayınpederimin üzerine tek bir yazlık yok. Sadece bir tek 100 metrekare kayınvalidemin evi var. Hemen meclis soruşturabilir. Hemen. Şimdi bana diyorsun ki 600 milyonluk evim var. 500 milyonu getir vereyim. Babacığım bizde 500 milyon para nerede geçer? Nerede gezer? O kirli para sende olur. Ama bak haklısın. Ben Bülent Kaya'ya hak veriyorum. Ben bu tartışmayı bitiriyorum. Sözüm buradan dışarı bir hikaye anlatacağım.
Kurtla eşek bir gün tartışır, aslanın karşısına çıkar. Sözüm buradan dışarı. Kurt %100 haklı. Aslan der ki haksızsın. Ya neden ben haklıyım der kurt. Çünkü sen eşekle tartışıyorsun der. Teşekkür ediyorum.
Amaç hasıl olmuştur. Gereken sataşmalara yanıtlar verilmiştir. Birleşimi 10 dakika.